Senin hakkında bir şey düşündüğümü nereden çıkardın?
Soruyorum sadece.
Bu konu şu anda çok gereksiz bir yere gidiyor. Çıkar mısın lütfen?
Sen merak ediyor musun peki?
Neyi?
Ben ne düşünüyorum senin hakkında?
Sen beni tanımıyorsun ki.
Ben seni sandığından daha iyi tanıyorum ama.
Öyle mi?
Öyle.
Mesela?
Mesela dik kafalısın. En az benim kadar.
Başka?
Mesela her şeyi bildiğini sanıyorsun ha sen. Ama bakıyorsun, görmüyorsun. Dinliyorsun ama duymuyorsun.
Enteresan tespitler. Bitti mi, bu kadar mı?
Bitmedi.
Söyle.
Bir de
Söyle söyle, içinde kalmasın.
çok güzelsin. Yani öylesini... Ben ne dedim bir dakika. Benim ağzımdan çıktı ha. Ben bunu söylemek istemedim.
Saçmaladın. Saçmaladın.
Çok saçmaladım ya.
Yeter, yeter. Bu kadar saçmalık yeter.
Evet bence de yeter. Ciddiye alma bunu. Benim ağzımdan çıktı. Ben böyle bir şey söylemem.
Ciddiye alınacak bir şey yok zaten.
Aynen, aynen bence de.
Ben bunu duymadım.
Aynen, en güzel, en güzel. Ben de söylemedim.
Hı? Tamam. Çık o zaman.
Değil mi ben? Çıkayım ben, aynen. Hatasın oğlum sen var ya, baştan aşağı hatasın sen.
Sen ne dolanıyorsun burada ya? Çıksana dışarı, sabahtan beri bir içeri bir dışarı.
Ya sen niye beni gözetleyip duruyorsun ya?
Biz gidelim mi artık?
Oturuyorduk. Bir şey mi oldu?
Yo. Ben kendimi çok iyi hissetmiyorum. Yarın sabah Cennet Tekin'in davası için adliyede olacağım.
Tamam.
Hı.
Tamam.
Aracınız hazır efendim, buyurun. İyi akşamlar.
Ne bakıyorsun arkasından ya?
Allah Allah.
E şimdi herif bir de kız arkadaşıma baktı diye arıza çıkarırsa görürsün ama.
Sen kız arkadaşı olduğunu nereden biliyorsun?
Caner Bey bizim eski müşterimiz Halil. Bence yeni rota çoktan oluşturulmuş.
Bir de
Söyle söyle, içinde kalmasın.
çok güzelsin.
Ne oldu?
Ha? Yok bir şey. Ben bir şey düşünüyordum sadece. Kusura bakma.
Bir terslik mi var Zeynep?
Yo.
Ne bileyim ben çıktıktan sonra bir şey mi oldu? Telefon falan mı geldi?
Ben yorgunum sadece, o kadar.
Hı? Peki.
Çok güzelsin. Allah da benim belamı versin be.